Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şu an Akasya Mahallesi'ndeyiz. Bir yakınımızın evine geldik. Şu an göründüğü gibi binaların halleri. Elektrik trafosu, binaların halleri. Ayakta duran binalar ama bayağı bitkin yani. Gitmiş, kolonlar hasarlı, patlamış her yer. Bu çitler sökülecek değil mi abi?
Ha, bu çitler.
Şu sineklik, naylon şeyler. Şöyle. Şu an göründüğü gibi arkadaşlar. Duvarlar gitmiş. Bayağı yıkık. Göründüğü üzere yerdeki bu pis görüntülerden çok kötü bir koku geliyor arkadaşlar. Yani burada olup da bu kokuyu solumanızı asla istemezdim. Bu arada elimde görmüş olduğunuz ayet ve seccade bulunmuş olduğumuz evin içinde yerdeydi. Burası Akasya Mahallesi.